Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar Modern Combat beşte sizinle beraberim. Bu bölümde size silahlarımı ve istatistiklerimi göstereceğim. İstatistikler. Neyse. İşte şuraya girelim. Önce bir istatistiklerimi görelim. İstatistik, istatistikler. İstatistikler tamam. Gördüğünüz gibi tüm generaldayım. yetmiş altıncı seviyeyim. Birliğim O F F F C C. Seviye ilerlemem yüzde yirmi altı. Şu anki V I P seviyem bir. Kill dışında açılır V I P yedi diyor. Hizmet yıldızlarım on yedi. Hikaye ilerlemesi yüzde on. Öldürme üç bin altı yüz seksen beş. Ölme beş bin yüz yetmiş dört. Öldürme oranı, ölme oranı sıfır nokta yetmiş dört, yetmiş bir. V I P öldürmeleri yüz seksen bir. Kazanılan maçlar iki yüz otuz dokuz, kaybedilen maçlar üç yüz seksen bir, zafer mağlubiyet oranı sıfır nokta altmış üç, el bombası öldürmeleri bin yüz, favori sınıf saldırı, isabet yüz on bir, bayrak ele geçirmeleri yirmi, oynanan maçlar altı yüz yirmi, oyun, oynanma süresi elli altı saat on bir dakika elli bir saniye. Favori silah Combat altmış beş, favori silah öldürmeleri yirmi dört, toplam el bombası öldürmesi bin yüz üç, kafa vuruşu altı yüz kırk altı. Arkadaşlar şimdi silahlarıma geçelim. Şu en baştan başlayalım sniper'dan. Hepsini anlatacağım. Bu ilk A S X üç yüz otuz sekiz ilk verilen silah. Bunu maalesef hiçbir şey açamadım. Bu gibi susturucu falan açamadım bundan. Bu da bana paketten çıktı. Bunda da hiç susturucu falan yok. Bir şurada deve var. Onu takmayacağım şimdi. Çünkü ben bunu kullanmıyorum. Şunları diğer silahlarda geleceğim. Burada işte benim çok uğraşıp açtığım bir silah var. Nürburgring otuz sekiz. Karşınızda. Bu da onun prosu. Aynen. İşte Nürburgring otuz sekiz. Bütün dürbünlerini açtım. Termal D C D çok güzel ya. Susturucum. Susturucuların hepsini de açtım. Şimdi Nürburgring alttakine geçelim. Nürburgring otuz sekiz. Durun bir dakika. Ben tabancayı tanıtmadım. Tabancaya geçelim. Tabancada bu zaten ilk başta veriliyor. Sonra paketten bu çıktı. Sonra paketten bu da çıktı. Heh.
Burada başka bir şey yok mu? Bu otuz sekiz Pro'ya geçelim. Bu da müthiş. Bu da müthiş. Susturucusu yine en sondaki. Bunun dürbünü termal L C D yaptım. Renklere gel abicim. Hepsini göstereyim size. Şu var normal Pro şeyi. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Başka da yok. Ama buna en güzel bu yakışıyor. Ben bunu kullanıyorum. Red otuz dört Pro. Öncelikle şuradan başlayayım. Ben bu silahları hep kendim açtım. Şu Combat altı yüz altmış beş. Buradan ilk başta verilen silah. Ben bunda bayağı şey açtım. Şöyle dürbünü falan göstereyim. Bütün dürbünler açık değil maalesef. Şöyle üçlüyü açtım falan. Sonra geçelim ikinciye. Combat altı yüz altmış beş Pro. Bu da yine aynı her şeye. Jetpack. Jetpack de müthiş ya. Ama ben kullanmıyorum. Jetpack yirmi sekiz Pro da var. Jetpack de var. Jetpack'i kendim açtım. yirmi sekiz Pro'yu da paketini aldım. Uf. Gördüğünüz gibi bunlar falan. Oha, Jetpack bana çıkmış paketten. Ki karşınızda. Bunu açmak için öyle bir zorlandım ki. Arkadaşlar şimdi şunu aç, şunu açacağım. Çok az bir şey kaldı. Ve benim favori silahım Red otuz dört Pro. Oh. Heh. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir silahım var. Atış hızı falan çok iyi. Susturucusunu bayağı da susturucu açtım. Şimdi şunu açacağım. Üçlüyü açacağım. Susturucuya bakmıştık. Ha, kabza. Kabzada çok iyi bir tane kabza açtım. Şunu açmaya çalışıyorum. Bunda da bu kadar. İşte benim şodavlıma geldik. A reklam. Şodavlı. Şunu ilk başta veriyorlar. Şunu ben açmam istiyor. O yüzden bilmem var. Bu paketten çıktı bildiğiniz gibi. Şurada ikili üçlü falan açmadım daha. Bunda çok bir şey açamadım. Bununla çok oynamıyorum ben. Bununla çok yakışıyor. Bunda hiç kabza falan da açamadım ama şunu öyle bir az kaldı ki buna gördüğünüz gibi yukarıda. Susturucuyu da şunu açacağım beş yüze. Gelelim pompişimize.
Pompişimiz normal. Sadece bir dürbün açılmış. Ha, pompişte çok bir şey yok zaten. Bunun tabancası müthiş ama. Gücüne bak tabancasının, bir sniper kadar. Bu zaten ezik şey. Bunlar ezik ya. Bana böyle ileriden çıktı. Abimde şu var arkadaşlar. Altılı atıyor. Bitti mi? Ha bir de şu Ares sıfır yediyi açmaya çalışıyorum. Bu çok iyi. Bu tek atıyor. Aşırı tek atıyor bu. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Videolar artık daha çabuk gelecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı, like atmayı unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.